İlk açtığımda iki kumanda da açma kapama görmedi. İkisi de açma kapama yapmıyor. Kapıyı kilitle açtım. Açtığım zaman alarm sürekli ötmeye başladı. Çalıştırsam da alarm öttü ve bir iki dakika sonra kapandı. Anahtarları tanıtmaya çalışıyorum. Bu şekilde. Anahtarları tanımıyor. Araba şu anda çalışıyor. Ama sinyaller de çalışmıyor. Bak. Arabayı çalıştırdık. Çalışıyor. Şimdi alarm ötmüyor. Ama ne uzun ne de sağ sol sinyal çalışmıyor. Sigortalarını kontrol ettim. Normal. Mesela buradan aç kapa yaptığım zaman bak böyle yapıyor. Işık birkaç kere sönüp kapanıyor. Ama alarm ötmüyor. Veya kumanda bastığım zaman kumanda tuşları görmüyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntımız vardı. Arabamıza bindik. Arabayı kapıyı açtığımız anda bütün alarmlar dat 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 diye ötüyordu. Aynı zamanda kapı kilidi ve şu görmüş olduğumuz sinyal çalışmıyordu. Uzunlar da çalışmıyordu. Bakın bu şekilde uzunlar da çalışmıyordu. Motor araç çalışsa dahi şu alarm ötüyordu. Geri kapanıyordu. Şimdi arızayı nasıl çözdüğümüzü göstereceğim. Önce sigortalara baktım. Sigortalar burada. Sigortalarda sıkıntı yok. Daha sonra arkadaşlar buradan akü kutup başlarının ikisini de söktüm. İkisini de söktüm. İkisini de söktükten sonra bu artıyla eksinin kutup başını burada birleştirdim. 15 saniye resetleme yaptım. Daha sonra bakın şurada görmüş olduğunuz konfor beyni, gem beyni dediğimiz bir beyin var. Bunları şuradan parmakla tutup şu anda şu mandallardan tutup bunları tek tek çıkarttım arkadaşlar. Bunları tekrar güzelce oturtturdum. Oturtturduktan sonra tekrar kutup başlarını taktım. Şu andaki durumumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi kumanda şu anda gördü. Yani bir nevi aracı resetleme görevi gördük. Tekrar anlatıyorum. Arabayı açtığımızda şu şekilde alarm deli gibi ötüyordu. Kontağı çalıştırdığımız zaman da alarm ötüyordu. Ta ki bir dakika 2 dakika. Arabayı çalıştırdık. Kontağı açtık.
Bastım mesela, şu anda araba çalıştı. Araba çalışırken kısaları açtık. Ama şu selektör çalışmıyordu. Sol sinyal ve sağ sinyal çalışmıyordu. Ve alarm da ötmeye devam ediyordu. Yani yarın bir gün başınıza gelirse arkadaşlar, kapatıyorum şöyle. Böyle bir olay başınıza gelirse yapacağınız ilk iş sigortasını kontrol etmek. Sigortayı kontrol ettikten sonra akü kutup başlarını söküp bu artı ve eksiği birbirine şurada değecek şekilde 10-15 saniye bağlı tutuyoruz. Daha sonra da buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradaki şu demin göstermiş olduğum konfor beyni veya gem beyni dediğimiz beyinlerin soketini çıkartıp birkaç dakika bekledikten sonra olay çözülüyor. Herkese kolay gelsin.